Nasıl bir başarı bu?
Başarı.
Yani her gün gördüğüm karım diyorum sonra...
Sonra?
Sonra sen geliyorsun böyle. Nefesim kesiliyor.
Her seferinde kalbimden vuruluyorum.
Allah korusun.
Korkma. Sana vuruldukça ömrüm uzuyor.
Ne tesadüf. Duygularımız karşılıklı. E hadi o zaman inelim aşağıya. Misafirlerimizi bekletmeyelim.
Şimdi gidebiliriz. Gel bakalım aslan oğlum. Bak annenin güzelliğine.
Ay, bu ne güzellik böyle. Ay. Ay Tuğbak çok yakışmış. Kuğu gibi olmuşsun annem, kuğu.
Dur yenge, makyajını bozacaksın. Yeni yaptık.
Ay, tamam tamam.
Benim kızım gelin olmuş gidiyor. Tek derdiniz saç makyaj. Hanım şöyle müsaade et bakayım.
Geç be.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bak kızım, biz annenle senin mutlu olman için elimizden gelen her şeyi yaptık. Ne diyelim? İnşallah doğrumuz yanlışımızdan çok olmuştur. Ee, senin de kendi yuvanı kurma vaktin geldi artık. İnşallah çok mutlu olursun, güzel günler görürsün kızım. Bak kızım, şunu sakın unutma. Bir derdin, bir sıkıntın olursa arkanda dağ gibi babam var. Parmağın ucuna çöp bile batsa beni arayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık babacığım. Biz zaten seninle hep anlaştık.
Benim canım kızım.
Ee, çıkalım o zaman.
Hadi.
Dur yenge sen şey alırım zaten tamam. Ay.
Ömür boyu mutlu olun kızım.
Gidelim mi?
Gidelim.
E hadi biz de bizim arabaya gidelim hadi.